Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri çevresinde kurulmuştur. Mısır'da ilk siyasi teşkilatlanma Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde olmuştur. Yani Mısır'da başlangıçta bir siyasi birlik yoktur. Fakat milattan önce üç binde Mısır'da siyasi birlik sağlanmıştır ve ülkede Firavun adı verilen dini ve siyasi gücü olan tanrı kralların, diğer ifadesiyle ilah kralların yönetimi başlamıştır. Yani Mısır'da da teokratik yönetim anlayışı söz konusudur. Tanrı kral anlayışı sevgili öğrenciler Mısır'da hukuk alanındaki gelişmeleri engellemiştir. Çünkü tanrı kralların ağızlarından çıkan her söz kutsal bir hüküm olarak algılandığından ve hemen uygulamaya geçirildiğinden dolayı hukuk alanında ciddi bir gelişme meydana gelmemiştir. Milattan önce bin iki yüz seksende Hititlerle tarihteki ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması'nı yapmışlardır. Coğrafi konumu nedeniyle Mısır'da özgün bir medeniyet ortaya çıkmıştır. Çünkü Mısır'ın etrafı genel olarak çöller ve denizlerle çevrilidir. O yüzden istilalara uğramamıştır. Bu nedenle dışarıyla etkileşimi fazla olmadığı için burada kendine has, kendine özgü bir medeniyet doğmuştur. Başlıca geçim kaynakları Nil Nehri'nin de etkisinden dolayı tarım ve hayvancılıktır. İhtiyaçlar sonucu Mısır'da matematik, astronomi, tıp ve mumyacılığın geliştiğini görüyoruz. Astronominin gelişmesi, yani gök biliminin gelişmesi Mısırlıların ilk güneş yılı esaslı takvimi yapmalarını sağlamıştır ki bu güneş yılı esaslı takvim zamanla geliştirilmiş ve şu an kullandığımız miladi takvim olarak günümüze ulaşmıştır. Tıp ve mumyacılığın gelişmesinde ise daha ziyade Mısırlıların ahiret inancı etkili olmuştur. Mısırlılar ölümden sonraki hayatın varlığına inandıklarından dolayı ölülerin cesetlerini mumyalamışlardır. Bu da tıp ve eczacılığın bu bölgede gelişmesini sağlamıştır. Dolayısıyla şöyle bir yorum yapabiliriz. Dini inançlar bilimsel gelişmelere ortam hazırlamıştır. Mısırlılar firavunlar için piramit, halk için ise labirent adı verilen mezarlar yapmışlardır. Burada da dini inanışın mimari eserlere, sanat alanındaki gelişmelere etki ettiğini görüyoruz. Mısırlar resim yazısı da denilen hieroglif yazısını ve Papirüs ağacının yapraklarından yapılan papirüs kağıdını icat etmişlerdir. Dolayısıyla hieroglif yani yazı ve kağıt alanında bilim kültür alanına büyük bir katkı sağlamışlardır. Burada e, hieroglif yazısına ait bir örnek görüyoruz. Sevgili öğrenciler, Mısır medeniyeti ile ilgili sorumuza bakacak olursak, ilk çağda Mezopotamya'nın kuzeyine yukarı, güneyine aşağı Mezopotamya dendiği halde Mısır'ın kuzeyine aşağı, güneyine yukarı Mısır denmiştir. Yukarı ve aşağı şeklindeki bu belirlemeler neye dayanarak yapılmıştır? Bilgi sorusu. Konuyu anlatırken de ifade etmiştik. Gerek Mezopotamya medeniyeti, gerekse Mısır medeniyeti yukarı ve aşağı diye isimlendirilirken buradaki nehirlerin akış yönü dikkate alınmıştı. Fırat ve Dicle nehirleri kuzey-güney istikametinde aktığından dolayı Mezopotamya'nın kuzeyine yukarı, güneyine aşağı Mezopotamya denmişti. Nil Nehri ise güney-kuzey istikametinde aktığından dolayı Mısır'ın güneyine yukarı, kuzeyine ise aşağı Mısır denilmişti. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. İran medeniyetleri. İran'da iki tane medeniyet kurulmuştur. İlki Medler. Medler milattan önce yedinci yüzyıl ortalarında Keyaksar döneminde kurulmuş, bağımsız hale gelmişlerdir. Kısa ömürlü bir devlettir. Milattan önce beş yüz elli yılında da Persler tarafından ortadan kaldırılmıştır. Özellikle kurucuları olan Keyaksar'ın ölümünden sonra ülke içerisinde başlayan huzursuzluklar bu devletin zayıflamasına neden olmuş ve Pers saldırıları sonucunda da kısa zamanda yıkılmıştır. İran'da kurulan ikinci medeniyet ise Perslerdir. Persler milattan önce beş yüz elli senesinde kurulmuş ve milattan önce üç yüz otuz yılına kadar Büyük İskender'in bu devleti ortadan kaldırmasına kadar varlığını sürdürmüştür. Persler mutlakiyetle yönetilmiştir. Yani krallık sistemi vardır. Mutlakiyetin diğer adı biraz evvel de söylemiştik, monarşi idi. Persler ülkeyi satraplıklara yani eyaletlere ayırarak yönetmişlerdir ve bu eyaletleri yollarla birbirine bağlayarak ticaretin gelişmesini sağlamışlardır. Ticaretin gelişmesinde sevgili öğrenciler, ülkeler arasındaki iyi ilişkiler, düzgün ve kullanılabilir yolların yapılması, bu yolların güvenliğinin sağlanmış olması önemlidir. Biraz evvel Lidyalıları da anlatmıştık. Orada da Sart ile Ninova arasında kral yolunun yapılması ticareti geliştirmiş ve paranın icadına neden olmuştu.
Persler milattan önce beş yüz kırk üç, milattan önce üç yüz otuz üç yılları arasında Anadolu'ya hakim olmuşlardır. Persler askeri ve siyasi açıdan Anadolu medeniyetlerinden daha güçlü olmakla beraber kültürel bakımdan Anadolu medeniyetlerinden daha geri idiler. O yüzden Anadolu'yu istila eden Persler Anadolu kültüründen etkilenmişlerdir. Tarihteki ilk posta teşkilatını da Persler kurmuşlardır. Persler inanış olarak çok tanrılı bir din olan Zerdüştlüğe inanmışlardır. Zerdüşt dinindeki tapınaklara verilen ad ise Ateşgede'dir. Mezopotamya, Mısır, Anadolu ve Yunan sanatlarının etkisinde kalan Persler, Pers üslubu adı verilen mimari bir üslup meydana getirmişlerdir. Perslerden günümüze kalıntıları kalan en önemli eser ise Persepolis Sarayı'dır. Perslerin başkenti olan Persepolis'te yer almaktaydı. Bir diğer medeniyetimiz ise Güney Asya'daki Hint medeniyetidir. Hindistan tarih boyunca birçok defa istilaya uğramıştır. Bu istilaları yapan milletlerden birisi de Arilerdir. Ariler milattan önce bin beş yüzlerde Hindistan'a gelmişler ancak burada merkezi otoriteyi kuramamışlardır. Bu nedenle Hindistan Racalık adı verilen küçük prenslikler tarafından yönetilmiştir. Hindistan'da eşitsizliğe dayanan kast sistemi vardır. Kast sisteminde meslekler babadan oğula geçmektedir ve aynı geleneklere bağlı bulunan çeşitli sosyal sınıflardan bu sistem oluşmaktadır. Kast sisteminde sınıflar arası geçişin yasak olması ve halkın farklı milletlerden oluşması Hindistan'da milliyet bilincinin gelişmesini engellemiştir. Hindistan'da yaygın olan inanışlar ise Budizm, Brahmanizm, Hinduizm'dir. İlerleyen süreçte ise tek tanrılı inanışlar olan Hristiyanlık ve İslamiyet gibi dinler bölgede yayılmıştır. Çin medeniyeti, Çin Asya'nın güneydoğusunda yer alan bir coğrafya. Burada yaşayan Çinlilerden dolayı bölgeye de Çin adı verilmiştir. Yani Çin milletinin adı aynı zamanda bir coğrafyanın adı olmuştur. Çin tarih boyunca hanedanlıklarla yönetilmiştir. Milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren siyasi birliğini tamamlayıp güçlü bir imparatorluk haline gelmişlerdir. Kendilerine ait yazıları ve alfabeleri vardır. Çin'deki en yaygın inanışlar ise Konfüçyüsçülük, Taoizm ve Budizm'dir.
Çinliler mucit bir millettir. Birçok buluş yapmışlardır. Mürekkep, barut, pusula, kağıt ve matbaayı icat ederek bilim ve kültür alanında uygarlığa önemli katkıda bulunmuşlardır. Çin mimarisi askeri ve dini yapılar yönünden büyük gelişme göstermiştir. Askeri mimariye en önemli örnek ise resimde de gördüğümüz Çin Seddi'dir. Çin Seddi yaklaşık altı bin kilometre uzunluğunda bir yapıdır. Günümüzde ise iki bin iki yüz kilometrelik kısmı ayaktadır. Hun saldırılarını önlemek isteyen dönemin Çin yönetimi tarafından yaptırılmıştır. Budist tapınakları da yine Çin mimarisinin en güzel örnekleridir. Burada da bir tane tapınak resmi görmekteyiz. Oldukça estetik bir tapınak. Çiniler dokumacılık, resim, kağıtçılık alanında da gelişmişlerdir. Çiniler ekonomik gelirlerini ipek ticaret yolundan elde etmişlerdir. Bu yola egemen olmak isteyen Hunlarla sürekli olarak mücadele halinde bulunmuşlardır. Türklerin yani Hunların Çinlilerle mücadelesinin bir diğer nedeni ise Orta Asya'ya hakim olma düşüncesidir. Doğu Akdeniz medeniyetleri iki medeniyetten oluşmaktadır. Fenikeliler ve İbraniler. Fenikeliler Lübnan dağları ile Doğu Akdeniz kıyıları arasındaki dar bölgede kurulmuşlardır. Bu bölge, bu coğrafya tarım yapmaya müsait olmadığından dolayı denizcilik alanında gelişmişlerdir Fenikeliler ve ticari amaçlı olarak da koloniler kurmuşlardır. Siyasi açıdan ise şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Yani Fenikelilerin kendi içinde de bir siyasi birlikleri yoktur. En önemli şehirleri Sur, Sayda, Biblos şehirleridir. Fenikeliler milattan önce altmış beş yılında Roma İmparatorluğu'nun Suriye eyaletine bağlanmışlardır. Fenikeliler çok tanrılı bir inanca sahip olmuşlardır. Mimari alanda ise taş kullanmışlardır ve Fenike evleri tek katlı olup tapınakları da dikdörtgen şeklindedir. E, şehirleri kalın surlarla çevirmişlerdir. E, mimari arkadaşlar askeri mimari, sivil mimari, dini mimari şeklinde bölümlere ayrılmıştır. Mesela şehirlerin etrafına yapılan surlar, kaleler askeri mimariye girmektedir. Evler sivil mimariye girmektedir. Tapınaklar, mabetler ise dini mimariye girmektedir. Fenikeliler ticaret aracılığıyla Doğu ülkeleri ve Akdeniz ülkeleri arasında kültürel etkileşim yaşanmasını sağlamışlardır. Fenikelilerin bilim ve kültüre en büyük katkıları ise Fenike alfabesini icat etmeleridir.
Mısırlılardan hieroglif yazısını öğrenen Fenikeliler bunu harf yazısına dönüştürmeyi başarmışlar ve kendi adlarıyla anılan alfabeyi icat etmişlerdir. Burada da Fenike alfabesine ait bir tabloyu görüyoruz. Bu alfabeyi daha sonra Yunan ve Romalılar kullanıp geliştirmişlerdir ve günümüzdeki Latin alfabesi bu şekilde ortaya çıkmıştır. Doğu Akdeniz medeniyetlerinden ikincisi İbraniler tarafından kurulmuştur. İbraniler günümüzdeki Yahudiler ya da İsrail devletini oluşturan insanlar olarak bilinmektedir. Sami asıllıdır İbraniler. Filistin'e yerleşen İbraniler bu bölgede milattan önce bin kırklara doğru devlet kurmuşlardır. Kral Hazreti Davut ki aynı zamanda onların peygamberidir, Kudüs şehrini kurmuş ve başkent yapmıştır. Kral Davut'tan sonra ise iş başına yine bir peygamber olan ve aynı zamanda onların kralı olan Hazreti Süleyman gelmiştir. Hazreti Süleyman döneminde oldukça güçlenen İbraniler onun ölümünden sonra aralarındaki birliği kaybetmişler ve ikiye ayrılmışlardır. Bu devletlerden birisi İsrail adını almış, diğeri ise Yuda yani Yahudi adını almıştır. Siyasi birlikleri bu şekilde bozulan İbraniler zamanla güç kaybetmişlerdir ve İsrail devletine Asurlular, Yuda devletine ise Babiller son vermişlerdir. Babiller Yuda devletine son vermekle kalmamışlar, İbranileri yurtlarından yani Filistin bölgesinden sürgün etmişlerdir. İlerleyen süreçte bu bölgeye Persler egemen olmuşlardır. Perslerin Filistin'e hakim oldukları dönemde İbraniler yurtlarına dönmüşlerdir. Fakat daha sonra bölgeye Romalılar hakim olmuşlar ve İbraniler Romalılara karşı ayaklanmışlardır. Bu ayaklanma üzerine Romalılar İbranileri yurtlarından tekrar sürmüşlerdir. Tek tanrılı inanca sahip olan İbranilerin kutsal kitapları Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat'tır. Musevilik dininin sadece İbranilere ait olduğu inancı bu dinin yayılmasını önlemiş ve İbranilerin milli benliklerini korumalarında etkili olmuştur. İbranilerden günümüze ulaşan en önemli eser ise Mescid-i Aksa ile Ağlama Duvarı'dır. Burada her ikisinin de resimlerini görmekteyiz. Mescid-i Aksa Yahudiler, Museviler açısından önemli bir ibadet mekanı. Mescid-i Aksa da Müslümanlar açısından önemli bir mabettir.